Yi Sun-shin, deneysel ayarlamalar, orta ve geç oyunda, Yi Sun-shin'in pasiften gelen güçlendirilmiş temel saldırı hasarını azaltarak ve ona erken oyunda daha yüksek hasar yetenekleri vererek bu sorunu çözmeyi umuyoruz. Pasif, ilk güçlendirilmiş temel saldırı hasarı, yüzde yetmiş, yüzde yüz kritik hasar, ulti seviyesiyle ölçeklenir. Tüm seviyelerde yüzde seksen kritik hasar. İkinci güçlendirilmiş temel saldırı hasarı, yüzde beş, yüzde yetmiş kritik hasar, ulti seviyesiyle ölçeklenir. Tüm seviyelerde yüzde altmış kritik hasar. Yetenek bir, bekleme süresi on iki yedi, on iki, dokuz buçuk saniye. Yetenek iki, kesme ve ok hasarı iki yüz kırk üç yüz kırk artı toplam fiziksel saldırının yüzde sekseni, üç yüz dört yüz yirmi beş artı toplam fiziksel saldırının yüzde yüzü. Aulus. Geçen haftaki ayarlamalardan sonra Aulus'un gücü beklentilerimizi aştı. Bu nedenle ona daha fazla ayarlama yapıyoruz. Aulus'un performansını izlemeye devam edeceğiz ve gücünün makul bir seviyede kalmasını sağlayacağız. Pasif, her yığın için saldırı hızı yüzde on iki, yüzde on sekiz, yüzde dokuz, yüzde on beş. Yetenek bir, hasar azaltma, tüm seviyelerde yüzde elli, yüzde otuz, yüzde elli. Ulti, tam yığında bıçak zanaatından gelen temel saldırıların fiziksel hasarı artışı seksen elli. X-Borg, büyü emme oranındaki azaltmanın X-Borg üzerinde önemli bir etkisi olduğunu fark ettik. Bu yüzden önceki azaltmayı geri alıp performansını izlemeye devam etmeye karar verdik. Yetenek bir, büyü emme oranı yüzde elliden yüzde yüze çıkarıldı. Ulti, büyü emme oranı yüzde elliden yüzde yüze çıkarıldı. Atlas, şu anda Atlas'ın erken oyun gücü nispeten zayıf ve yetenek iki tarafından sağlanan hareketliliğe ağır bir şekilde bağımlı. Onun yüksek rütbeli maçlarda daha sık seçilmesini görmeyi umuyoruz, bu yüzden erken oyun gücünü güçlendirdik. Pasif, soğuk nefes sırasında artan fiziksel endet büyü savunması on bir yirmi beş saniyeden on altı otuz saniyeye arttırıldı. Yetenek iki, bekleme süresi on beş on saniyeden on iki on saniyeye düştü. Wanwan, Wanwan'ın benzersiz, her saldırıdan sonra hareket et mekaniği nedeniyle sürekli hasarı çoğu nişancıdan daha zayıftır. Bunu telafi etmek için saldırı hızını artırdık. Özellikler, temel saldırı hızı sıfır nokta doksan sekizden bir nokta on üçe çıkarıldı. Saldırı hızı büyümesi yüzde birden yüzde ikiye çıkarıldı. Xavier, önceki ayarlamaları geri aldık. Beatrix, geç oyunda hasarını hafifçe artırdık. Özellikler, fiziksel saldırı büyümesi dokuz buçuktan on bire çıkarıldı. Malefic Gun, pasifini daha kolay oynanabilmesi için değiştirdik. Yeni pasif, bir yetenek isabet ettirildiğinde temel saldırı menzilini üç saniye süreyle yüzde on beş artırır.
altı saniye bekleme süresi vardır. Temel saldırılar bir saniye süreyle yüzde on beş hareket hızı sağlar. Wishing Lantern, eşsiz pasif, Seeker, pasif tetikleyici. Verilen beş yüz büyü hasarı, verilen sekiz yüz büyü hasarı olarak değişti. Büyü hasarı, hedefin mevcut H P'sinin yüzde altısı. Hedefin mevcut H P'sinin yüzde onu olarak değişti. Neutral Lord yeni etki. Lord saldırgan olduğunda en fazla on kez olacak şekilde fiziksel delmeyi saniyede yüzde on artırır. Geçen yamadan can yenileme azaltma etkisi geri alındı. Kaplumbağanın akıntısı, akıntının süresi on saniyeden on beş saniyeye çıkarıldı. Üsse dönüş noktası, üsse dönüş noktasının H P yenileme hızı optimize edildi. Yenileme hızı iki katına çıkarıldı, ancak her seferinde geri kazanılan H P miktarı yarıya indirildi, toplam yenileme süresi değişmedi.